Patrik Şiş. Şimdi Şiş topla buluştu. Ceza alanına girdi. Gol pozisyonu, Şiş vurdu, top ağlarda gol. Medipol Başakşehir on ikinci dakikada bir sıfır öne geçiyor. Patrik Şiş'in golü. Skor bir sıfır oluyor bu golle. Medipol Başakşehir golü buldu Galatasaray karşısında. Medipol Başakşehir kullanıyor taç atışını. Serdar. Figueiredo ceza alanında topla buluştu. Çevirdi içeri. Gol pozisyonu, top ağlarda gol. iki bir. Medipol Başakşehir yeniden öne geçiyor Galatasaray karşısında. Bir kez daha izliyoruz. Burada Serdar Gürler böyle çevirdi topu. Faul beklentisi vardı. Oyun devam etti. Sonrasında Figueiredo ceza alanına girdi. Çevirdi içeriye. Top ağlarla buluştu. İşte Medipol Başakşehir'in golü. Serdar Gürler topla buluştu. Serdar Gürler'in pası. Alexis ceza alanında. Alexis çevirdi içeriye. Gol pozisyonu Muslera, ikinci pozisyon, top ağlara gidiyor. Bir an durduk, hakeme de baktık. İşte Medipol Başakşehir'in golü. Alexis çevirdi. Muslera'nın müdahalesi.
Gayet gayet
Sonrasında Şiş topu ağlara gönderiyor.
gayet temiz gol.
Yeniden Tolga'dan sağ tarafa Visca'nın bulunduğu bölgeye Ömer Ali kendisini gösterdi. Edin Visca. Visca orta şut karışımı dokunamadı, ikinci hamle. Gol topu ağlarda. Deniz Türüç topu ağlara yolladı. Başakşehir'i umutlandıran gol bu.
Roller değişti demiştik.
İşte Edin Visca. Edin Visca bu pozisyonda Utku topu iyi kontrol edemedi. Ardından savunmanın uzaklaştıramadığı topa Deniz Türüç düzgün bir vuruşla ağlara.
Acelesi yok dördüncü hakemin. Yani takılsın orada.
Sağ taraftan geliyor şimdi. Medipol Başakşehir orta tehlikeli. Gol pozisyonu. Şut ve top ağlarda gol. iki sıfırdan iki ikiyi yakalıyor Medipol Başakşehir.
İlk buluştuğu topla gol yaptı.
İşte gelişen atak. Beşiktaş savunmasında büyük bir boşluk.
İnanılmaz bir boşluk var. İkinci yarının başından beri orta saha oyuncuları defansa yer- yeterli yardımı yapmıyorlar. Şurada görüyorsun iki tane Başakşehirli oyuncu var.
Yani Giuliano var, arkasında da Crivelli var Feyyaz Hocam.
Evet.
Müthiş bir ıslık. Ankaragücü taraftarından Ömer Ali sağ tarafa gönderdi. altmış birinci dakika karşılaşmada Figueiredo topla buluştu, cezaları sağ köşesinde. Geriye çıkardı. Şimdi orta şansı. O orta geldi. Arka direğe. Kafa Serdar'dan gol!
Gol, gol, gol! Serdar Gürler attı. altmış birinci dakikada skor bir bir oldu. Medipol Başakşehir eşitliği yakalıyor. Gol Serdar Gürler. Golü buldu Medipol Başakşehir. Emre Belözoğlu görüntüye böyle yansıyor. Çok az sayıdaki Medipol Başakşehir taraftarı Bozbay Kuşlar gol sevinci yaşıyor. Ali Sov'un golüne Serdar Gürler'le böyle karşılık veriyor Medipol Başakşehir. İşte konuk ekibin golü. Arka direğe yapılan orta bir kez daha izliyoruz. Serdar Gürler kafayı vurdu. Topu ağlarla buluşturdu. Gökhan'ı mağlup etti. Bir birlik eşitliği getirdi takımına. Golün adı Serdar Gürler. Skor şimdi bir bir oluyor Ankara'da Eryaman Stadında.
Deniz'in sağ taraftan sol ayağına ikinci direğe çok iyi bir ortası. K gol olması gerekirdi.
Maçın da en net fırsatlarından biriydi. Soner ceza alanı içinde. Soner yapıyor. Adebayor dokundu. Medipol Başakşehir bir sıfır öne geçiyor. Dakika otuz iki. Sadece otuz saniye önce Medipol Başakşehir kalesinde çok önemli bir tehlike. İki yüzde yüz gol fırsatını değerlendiremedi Hataysporlu oyuncular. Adebayor affetmiyor, bir sıfır yaptı. otuz ikinci dakika Soner ve Adebayor golün kahramanları.
Sivaslı oyuncu. Kafayla indirdi, gol pozisyonu ve gol! altmışıncı dakika Demir Grup Sivasspor beraberliği yakalıyor. Sivassporlu oyuncular sevinç yumağı oluşturuyor. Bir birlik beraberliği yakaladı Demir Grup Sivasspor. Tribünlerde müthiş bir coşku. elli sekizinci dakikayı kutlarken elli dokuza girmişken altmışta golü buldu Demir Grup Sivasspor.
O da otuz sekizde bulduydu zaten.
<laughs> otuz üçte biraz önde hocam, evet.
otuz sekiz elli o da evet, otuz üç.
Apindangoye.
Yalnız defansında burada büyük hatası var. Şuraya baksana.
Apindangoye bir stoper. Savunmanın arkasına sarkıyor Yatabare'nin kafayla çevirdiği topta ve işte böyle yapıyor golü. Şimdi skorboardda bir birlik denge var.
Kalkıyor. Demir Grup Sivasspor'da rakip alana geçti. Max Gradel bıraktı. Şimdi tekrar kendisine doğru. Gradel gidiyor. Max Gradel! Max Gradel! doksan beşinci dakika. Max Gradel! Demir Grup Sivasspor iki bir önde. Mükemmel bir gol attı Max Gradel. Müthiş bir sevinç var Demir Grup Sivasspor'da. İşte topu böyle kazandı Demir Grup Sivasspor. Gavranovic ve Caner. Atak buradan başladı. İşte Gradel'e çok güzel ara pası. Max Gradel. Müthiş bir gol vuruşu.
Orada örümcek varmış. Örümceği almış hocam.
Hocam iki kaleci olsa çıkartamaz onu.
Örümcek. Tam örümcek ağını almış yani. Örümcekler köşeye böyle örerler ya. Onu gördü herhalde.
Jeneriklik bir gol attı Max Gradel. Finalde Demir Grup Sivasspor Spor'un yüz on üçüncü dakika değerli futbol severler. Uzun bir taç atışı. İyi yere de gitti. Gol pozisyonu. Boşta kalan top ve gol! Konate! Konate on beş numarayla az önce oyuna dahil oldu. Konate attı golü hocam. Bakalım şimdi çıkartalım.
Burada offside değil.
Evet. Burada topun gerisinde Konate.
Orada da offside değil. İki taraf, ikisi de offside değil.
Faysal Fajr'ın pası yalnız çok kritik. Kayode verdi, Konate attı. Ama pas
Hazırlanış çok güzel.